Merhaba arkadaşlar. Cyberfoot'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu anda 10. bölümü çekiyoruz. Görkem en son ligde 7. maçı oynayıp 8. maça başlayacaktık.
Evet.
Bizim bir transfer,
Arayışlarımız var.
yani transfer söz konusu. Şimdi Yatabari'yi satıp Arellano diye 100'le oynayan bir oyuncu almayı düşünüyoruz.
Ama Varis'i de yedek bırakmak istemiyoruz. Ne yapacağız?
Bence ben böyle, evet, şu anda böyle maçlara devam edelim.
Onun videonun sonunda karar veririz.
Hemen böyle
Varis çünkü çok iyi oynuyor. Yani.
oyunculara hemen koyalım biz. Acil. Çünkü
Musa'yı çıkar.
evet, sonra Mustafa girsin. Hemen maça başlayalım.
Hiç zaman kaybetmeyelim.
Kimle oynuyoruz biz?
Kasımpaşa'ya gördüm. Evet, Kasımpaşa.
Kasımpaşa. Salih Dursun sarı kart yedi.
Yeneriz. O.
İyi dediğim anda. Top dışarı gitti.
Dışarı mı?
Evet.
Oley.
Hemen Yusuf Erdoğan ve diğerlerini çıkarmayalım.
Oley. Oley. Çıkamıyorum ya. İyi gidiyoruz. Hadi bir gol, bir gol, bir gol.
Bir gol, bir.
Atamadık. Evet, ligde kötü gidiyorduk. Dördüncüydük en son. İkinciyiz.
Sivas.
Sivas ne işin var senin liderlikte?
Evet. Bizi Hendek gücü elemişti. Clayton.
Oo, orta saha.
Orta saha.
4000 abi de.
Bence alalım.
Bak bunu alıp satıp o bak aranı alıyor.
Evet. 7500 verelim.
75 bin verdi. Rize mi?
O Rize aldı.
Abi işte bu oyunun saçmalığı bu ya.
Barboza. Bizden 100.000 fazla verip oyuncuları alıyorlar ya. Şimdi ben bir teknik direktörlük notuna bakmak istiyorum.
O.
Birinci Slaven Bilic.
13. biz 189 puanla.
Evet. Şu anda Slaven Bilic'in şöyle kupaları varmış.
Bir için 2 o 3 tane kupası var. Bizim kupamız yok.
Şu anda yok. Ama inşallah olur.
UEFA'yı alırız gibi geliyor bana. Çok iyi.
Bakacağız Görkem. Evet, maça başladık.
Birinci oynuyoruz Batista.
Batista. Mediani.
Carmeliani. Penaltı kaleci kullansın mı?
Tamam, onu kullan.
Haydi Onur. Atamazsa seni döverim.
Futbolculuk hayatında ilk golü olabilir. Daha doğrusu kalecilik.
Attı.
Evet ve gol. Devam ediyoruz.
Onur Kıvrak.
İlk yarı 3-0, ikinci yarı devam ediyor.
Yalnız dalga geçtik Sivas'ta biraz. Öyle oldu. <laughs>
Aynen. Galiba evet.
Bir liderliyiz. Lideriz.
Fazladan 3 averajla
Lideriz.
lideriz.
Şimdi Tottenham'la UEFA Avrupa Ligi ilk maçımızı oynayacağız.
Ben güzel bir kadro hazırlayalım. Bu kadro iyi mi sence?
Frikikleri Batista kullan. Yok. Frikikler Mehmet Ekici.
Mehmet Ekici oyunda mı?
Evet. Dur bak.
Tamam.
Evet.
Oyundadır bence. Evet, inşallah yeneriz. İnşallah.
Çok yalnız Barcelona var.
Kendi sahamızda.
Yusuf Erdoğan. Beyler bunu yenersek büyük bir ihtimal yalnız Barcelona geliyor.
Mehmet Ekici. Evet, Barcelona'yla.
<laughs> Eğleneceğiz yalnız.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin ya.
Ne kar. Beyler buraya kadar geldik ama.
Trabzonspor'la. Bir de eliyormuşuz Barcelona'yı.
Oy, ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi burada koparım ben.
Oo. Geldin gidiyor ne Gaziantep 10'unculuktan.
Ah yapma be Gaziantep. Yalnız biz bunları ilk maç 6 tane soktuk.
Geldin gidiyorsun. Harbi mi?
Evet harbiyim.
Tamam, bu sefer 2-3 tane atalım bence. Derken bir tane aldık.
Aynen bir tane. Bir tane.
Aslında biz bunu rövanş gibi görelim.
İlk maçın acısını çıkaramadılar ama.
O Ricardo Carvalho.
Uf!
Vay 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 vay.
Uf! 25 bin ver.
20, aynen 25 bin. Daha doğrusu 25 9 9 9.
Gelmez artık. 1750. <laughs> O kadar cimriyiz bakın. Ne kadar cimriyiz. Buna gerek yok. Bunlara da gerek yok artık.
Defanstı değil mi o? Defanstı galiba. Evet. Evet.
Of! Ricardo Carvalho.
Chelsea'den galiba transfer ettik.
Adımı ismine bakın. Patatopoulos.
Papadopoulos. Aynen Papadopoulos.
Kafada.
Popada.
<laughs>
Popada kıl.
Sapıtmayalım.
Evet. Tamam, kadro güzel.
Evet, şu an iyi kadromuz iyi.
Başlatalım. Yok yok. <laughs>
Beşiktaş oynuyoruz. Güçlü bir takım. Bir dakika bir şey yapmak istiyorum.
Allah'ım bir daha. Dakika 64.
Sefaya sokmak istiyorum. Soner'i bir de Kevin Konsal sokup şöyle oynamak istiyorum.
Bakalım Görkem'in yaptığı taktik.
Penaltı.
Allah tövbe tövbe. Ya Allah'ım teşekkür ediyorum.
Atamadı.
Hadi.
Ama zaten yenemedik.
Ah. Şimdi bizim evet Sivasspor da yenilmiş.
Ama lider Wings Club. Ah, ah.
Yine 3 puan. Averajda ise Wins Club bizden bir averaj daha üstün.
Of.
Ayağına ne düştü Görkem?
Bilmiyorum.
Flash mı düştü?
Evet, elimdeki flash ayağıma fena düştü.
Evet arkadaşlar, Görkem'in elinde The Flash vardı. Filmlerden tanırsınız.
Webcam olsa gösterirdim.
Ayağına düşmüş.
Çok kötü acıttı.
Aslında bakın arkadaş. Aslında arkadaş bakın şu anda burada
Overfall.
webcam var. Overfull mudur nedir?
Ama bir şey sıkıntı var. Açılmıyor.
Evet, onu lütfen bize söyleyin. Evet, ben bunları geçmek istiyorum.